Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın artık ne yapacağını kestirmek mümkün olmuyor. Şeyden söz ediyorum. Yani Türkiye'nin İsveç'in NATO üyeliğine yaktığı yeşil ışıktan söz ediyorum. Peki Erdoğan'ın hani ne yapacağının belli olmaması bunun neresinde diyeceksiniz. Şöyle anlatayım efendim. Dün hatırlayacaksınız yayını ne diye yaptık? Erdoğan ters köşe yaptı. Bütün herkesi ters köşeye düşürdü ve İsveç'in NATO üyeliğini Türkiye'nin onaylaması için, neden Türkiye'nin onaylaması gerekiyor? Çünkü bütün kararlar oy birliğiyle alınıyor NATO'da. Avrupa Birliği'nde de öyle. Ne dedi? Sadece terörle mücadele yetmez. Biz bir takım şeyler verdik, işte teröristlerin isimlerini verdik, onları bize iade et dedi, dedik etmedi filan, bu yetmez. Bir de Avrupa Birliği üyeliği önünde Türkiye'nin o sürecin önünü açmaları lazım ki biz de o zaman şeyi söyleyelim. Yani işte siz de biz de o zaman İsveç'in önünü açalım dedi dün. Şimdi bunun yorumları ne oldu? Bütün dünya bir şaşırdı. Hakikaten ters köşeydi. Yani demek ki dediler Türkiye'nin bu üyeliği vermeye niyeti yok. İpe un seriyor. İpe un seriyor. Dolayısıyla uçak Vilnius'a doğru İstanbul'dan hareket edip Erdoğan bunu söyleyince insanlar da dediler ki ha, demek ki kötü geçecek toplantılar ya da işte bir sonuç çıkmayacak. Aradan arkadaşlar 2-2,5 saat sürüyor İstanbul'dan Vilnius. İndi uçak. Erdoğan bir toplantıya girdi. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg ve İsveç Başbakanı Ulf Kristersson ile bir toplantıya girdi. O toplantıda işte İstanbul'da söylediklerine bakarak millet dedi ki zaten bir şey çıkmayacak buradan. Biz Biden'la toplantısına bakalım. Hani Amerikan başkanı ile belki oradan bir şey çıkar diye. Aa, öyle olmadı. Öyle olmadı. Toplantı bitti. Zaten gayet görüntüler, neşeli görüntüler verdi. Katılımcı 3 kişi katılıyor zaten. Cumhurbaşkanı, İsveç Başbakanı, NATO Genel Sekreteri. Bir de öyle bir kıyafet seçmişler ki Sayın Cumhurbaşkanımıza, efendim mavi takım elbise ve sarı kravat, İsveç bayrağı adeta. İsveç bayrağıyla İsveç Başbakanı'nın karşısına çıktı Cumhurbaşkanı ve ondan sonra NATO Genel Sekreteri yaptığı açıklamaya anlaşma sağlandı diye. Şimdi diyeceksiniz ki bunun nesini eleştiriyorsun ya? Türkiye'nin Batı'yla zaten bir doğru düzgün dişe dokunur ilişkisi NATO kalmıştı. Sen değil misin Türkiye Batı'yla bağlarını koparmamalı diyen? Ben öyle diyorum da ulusal çıkarları da gözetmek şartıyla diye hemen ekliyorum. Hatta bazen öncesinde söylüyorum. Şimdi burada ne değişti diye bakmak bizim hakkımız. Ne değişti diye sormak bizim hakkımız. Mesela bu 1,5 saat içinde, pardon 2,5 saat içinde ne değişti? Mesela ayrılmadan önce Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğinin önünü açın ki biz de İsveç'in önünü açalım demişti Erdoğan. Acaba o aradan geçen 2,5-3 saat süre içinde Hani Türkiye'nin Avrupa Birliği üyelik sürecinin önü açıldı mı? Birisi bir şey mi dedi? Ya bir bakıyoruz tam tersine Almanya Başbakanı Olaf Scholz dedi ki ne alakası var ya? İsveç'in NATO'ya üye olmasıyla Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği arasında ne alaka var dedi. Almanya hani Avrupa Birliği'nden sözü geçen ülkelerinden ki Avrupa Birliği'nde de ne dedik, oy birliği gerekiyor. Öyle sadece İsveç'e tamam ben seni alıyorum falan, böyle bir şey yok. Neyse bu bana neyi hatırlattı biliyor musunuz? Hani söz verdi İsveç. Neden söz verdi diyorum? Çünkü 7 maddelik bir anlaşmayı da NATO Genel Sekreteri hemen açıkladı. NATO belgesi olarak girdi. Burada bir bakıyoruz vaatler var. Yani hani somut bir şey olarak vaatler var. Örneğin Türkiye'nin işine yarayacak bir şey mesela öyle düşünülüyor. İşte NATO bünyesinde bir terörle mücadele özel koordinatörlüğü kurulacakmış. Kurulacak diye söz veriliyor. Sonra ne geliyor mesela? Şöyle bakıyorum. Üçüncü maddesinde diyor ki İsveç, YPG ve PYD, Suriye'deki PKK'nın bağlantılı örgütleri ve Türkiye'de FETÖ olarak tanımlanan örgüt olarak tanımlıyor ve terörle buna destek vermeyeceğini yineler diyor İsveç. Şimdi buradaki tek şey hani Erdoğan'ın dediği doğrultusunda bir senedir. Tek şey işte bu örgütlerin isimlerinin de NATO belgesine terörle mücadele çerçevesinde geçmiş olması. Yoksa hani bu vaat filan, vaatler kısmına hani bakmıyoruz, kusura bakmayın. Ama mesela başka şey var. 5. madde. 4. maddedeki şeyi söyledim. Terörle mücadele koordinatörlüğü vaadi. 5. maddede bir vaat daha var. Müttefikler arasında savunma ve ticaret yatırımları önünde engel, kısıtlama, yaptırım olmayacak. İsveç ve Finlandiya'da biliyorsunuz Türkiye'nin Suriye'de PKK'ya karşı yaptığı operasyonlar nedeniyle silah ambargosu koymuştu ya da yaptırım koymuştu. Türkiye'yi çok derinden etkilememişti bunlar ama koymuşlardı. Şimdi diyorlar ki efendim müttefikler arasında olur mu bir şey? Ya biz ne müttefikler gördük. Şimdi birazdan Amerika'ya geleceğiz. Yani Amerika, Almanya, Amerika Birleşik Devletleri, Almanya, Norveç bunlar Türkiye'nin NATO'daki müttefikleri. Bunlar Türkiye'ye değişik zamanlarda, değişik şiddetlerde silah ambargoları uygulamadılar mı? Yaptırımlar uygulamadılar mı? Yani bunu da bir vaat olarak alıyorum ben. Alıyorum. Şimdi burada bir İsveç sözü verilmiş. Yani İsveç demiş ki tamam ben bunları kesinlikle yapıyorum. Sonra terörle de mücadele edeceğim. Ondan sonra işte şey yapacağım. Evet vermedim hiç kimseyi ama ya bu vermedim vermeyeceğim anlamına gelmez filan herhalde. İsveç sözü. Peki bu hani dedim ya bana bir şeyi hatırlattı diye. Bu bana Kenan Evren'e verilen bir asker sözünü hatırlattı arkadaşlar. 12 Eylül 1980 askeri darbesi yapılıyor.
Askeri hükümetin, yani Bülent Ulusu Başkanlığı'nda kurulan askeri rejim hükümetinin aldığı bir numaralı karar ne terörle ilgili, ne anarşiyle ilgili, ne şunla ne bununla ilgili. Yunanistan'ın askeri, NATO'nun askeri kanadına dönüş onayıyla ilgili. Bakın Türkiye'nin eline çok nadir geçiyor bu kozlar, bu veto kozları. O zaman vermişiz. Çünkü Amerika daha önce bunu ne Süleyman Demirel'den ne Bülent Ecevit'ten alabilmiş bu izni. Onlar demişler ki ya Türkiye'nin çıkarları ne olacak? Biz şu Avrupa Birliği'nin o zamanki adı Avrupa Ekonomik Topluluğu, biz de oradan üyelik alalım bari filan. Hayır efendim demişler, Yunanistan'a verilmiş o zaman. Ama Evren gelmiş, darbeyi yapmış, birinci karar Yunanistan'a onay. NATO'nun askeri kanadına dönüşü. Yani niye acaba verdin diye sorma cesaretinde bulunmuş birisi demiş ki asker sözü aldım ben. Kimden almış asker sözünü? O zamanki NATO Avrupa Kuvvetleri Komutanı olan Amerikalı generalden almış, Rogers. Ondan almış asker sözü. Adam 6 ay sonra emekli oldu. Yunanistan girdi Avrupa Birliği'ne. Biz buradayız hala. Yani acaba İsveç sözü de öyle bir şey söz mü olacak? Yani kaldı ki yani İsveç 27 Avrupa Birliği üyesinden bir tanesi. Bir tanesi. Ve bu üyeler arasında biliyorsunuz Kıbrıs Rum hükümeti de var mesela. Değil mi? Bu da var. Geliyoruz şeye, hani az önce dedim ya ne ambargolar ne yaptırımlar gördük. İşte en somut örneği Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye Rusya'dan S-400 füzeleri aldı diye, ki Hindistan'a serbest, bize yasak. Ondan sonra ortak üretici olduğu halde programdan çıkardı. Trump döneminde, dostum Trump diyor Sayın Cumhurbaşkanı, biliyorsunuz. Orada çıkarıldı. Peki Türkiye dedi ki arkadaş benim uçağa ihtiyacım var. Bu aynı zamanda NATO'nun güney kanatı ihtiyacı. Bana işte şu yeni model F-16'lar var. Viper deniyor. Bunlardan satın, bir de mevcutların modernizasyonu için de işte güncelleme, modernizasyon takımları satın. 10 milyar dolar filan proje yani, az değil. Ondan sonra yok dediler. Neden? Yunanistan lobisi mesela bastırdı. Olmasın diye. Hatta o zaman Erdoğan dedi ki benim için Mitsotakis bitmiştir, artık görüşmüyorum. Zannediyorum bugün görüşecek ya da yarın. Bugün ya da yarın, tam saatini bilmiyorum. Görüşecek. Orada mesela gündeme gelecek mi? Bakalım, gelir. Ama işte Biden'la görüşmede şimdi bu F-16, yani Erdoğan yeşil ışık yaktı İsveç'e, Washington'dan bir açıklama yapıldı. Biz de süreci hızlandıracağız diye. Ya süreci hızlandıracaksınız arkadaşlar. Herkes bunu biliyor ki kongreye bağlı. Siz kongreyi ikna edebilecek misiniz? Kongredeki Yunanistan lobisini, Ermenistan lobisini ikna edebilecek misiniz? Hadi şu anda İsrail'le ilişkiler düzeliyor artık. Hani İsrail lobisi biraz böyle ortada durmaya başladı filan. Yani nasıl ikna edeceksiniz? Bir de Avrupa Birliği'ne girmek öyle sadece ya ben İsveç'e NATO izni verdim siz de bana Avrupa... Böyle olmuyor arkadaşlar. Bakın Türkiye ile Avrupa Birliği arasında çok ciddi sorunlar var. Ve bunların bir kısmı Avrupa Birliği'nden kaynaklanıyor, bir kısmı da Türkiye'den kaynaklanıyor. Türkiye'den kaynaklanan sorunlar arasında örneğin demokratikleşme, insan hakları sorunları var. Türkiye daha önce uyma sözü verdiği Kopenhag kriterlerine uymuş değil. Ya da bazılarında geri adım atıldı. İşte en son Osman Kavala Gezi davası sanıkları, Gezi davası sanıklarından bir tanesi, tutuklularından bir tanesi Can Atalay, Türkiye İşçi Partisi'nden milletvekili seçildi. Tahliye edilmiyor. Neden? Efendim sen devlete karşı suç işledin. Neymiş devlete karşı suç? Gezi protestolarına katılmış. Şimdi bu hakikaten artık işi bambaşka yerlere taşıyan bir şey. Ama aklımıza şu geliyor tabii. Yani bu 2,5 saatlik şey boyunca, uçuş boyunca Türkiye'nin Avrupa Birliği'nde önü açılmadığına göre, İsveç kimseyi serbest bırakmadığına göre, Türkiye, özür dilerim serbest bırakmak değil, Türkiye'ye geri vermediğine ya da dava açmadığına göre ne değişti? Ne değişti? Ne tür pazarlıklar döndü? Şimdi bakın benim çok kitaplarım var biliyorsunuz. Şimdiden bu şeyi, bu anlaşmayı büyük bir zafer olarak yazan arkadaşlara bir hatırlatmada bulunayım. Ömrüm vefa ettiği sürece ben bu işin kitabını er ya da geç yazacağım. Bütün bu şeyler, bu pazarlıklar açığa çıkacak. Bakalım ne oldu kapalı kapılar ardında. Yani daha önce Irak tezkere olayının perde gerisini yazdım biliyorsunuz. Yıllar sonra bazı bilgiler arkadaşlar yıllar sonra ortaya çıkabiliyor. Yani siz ne kadar çalışırsanız çalışın bunların çoğu gizli bilgiler oluyor. Yani bu tür kitapları yayınladığımızda ya da bir şey yaptığımızda geçmişe dönelik, sadece benim için söylemiyorum. Başka gazeteci arkadaşlar için de, işini layıkıyla yapan arkadaşlar için de söylüyorum. Bunları çıkardığımız zaman okurlardan, izleyicilerden şöyle tepkiler geliyor. Ya kardeşim niye bunu zamanında kardeşim bilsem niye yazmayayım yani? Ya bizim işimiz bu. Bir şey bilince onu sizlerle paylaşmak. Yani bazı bilgiler sonradan ortaya çıkıyor. Yani birileri konuşuyor, bazı bilgiler ortaya, belgeler ortaya dökülüyor. Sizin derdiniz gazeteci olarak onları takip etmek. Bunun ben kitabını yazmak istiyorum bu sürecin. Yani onu şimdiden söyleyeyim. Çünkü daha bakalım Biden görüşmesi sonrasında neler var. Onu artık yarınki yayına bırakacağız mecburen. Ama Türkiye'nin elinde ne kaldı? Bakıyoruz. Yani Erdoğan İsveç'e NATO üyeliği verdi. Türkiye'nin elinde ne kaldı? Göreceğiz. Göreceğiz. Çünkü şu anda elimizde sadece vaatler var. İsveç sözü var. NATO sözü var. İsveç Başbakanı ne kadar görevde kalır bilmiyorum. NATO Genel Sekreterinin bir yıl daha uzattılar süresini yeni Türkiye'nin de onayıyla. O da kadar kalır. Bir de Erdoğan Mitsotakis'le de dediğim gibi görüşecek. Orada Ege meseleleri görüşülecek mi? Mesela Türkiye'nin F-16 satışını, Amerika'nın F-16 satışında Yunanistan'ın engelleyici rolü çok fazlaydı. Bakalım o olacak mı? Olacak mı? Bitecek mi? Yapılacak, edilecek. Ortada bir şey yok. Yarın bir gün bu sözler tutulmadığında Cumhurbaşkanı Erdoğan çıkıp yine tıpkı zamanında Fethullahçılara söylediği gibi kandırıldık, milletim beni affetsin, Rabbim affetsin derse ben şaşırmayacağım. Sizi bilmiyorum artık. Yarın yine bu konulara devam edeceğiz. Öyle anlaşılıyor. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle hoşça kalın.